Hem takımın son durumunu hem de ortamı bize tekrar söyler misiniz?
Tabii ki hepinize günaydın bu arada. Yani yarınki ilk hazırlık maçımız olacak. Suudi Arabistan Premier Lig takımı Altay ile. Tabii ki bizim için de bir test olacak. Bir gözlemleyeceğiz. Ne seviyede bir başlangıç maçı. Yani burada oyuncularımızın birbirini daha iyi tanımasını sağlayacak. Eksiklerimizi gözlemlememizi sağlayacak. Hazırlık maçı da olsa bize yakışan bir oyun ortaya koymak tabii ki istiyoruz yani. Her maçımız ciddiye alan, her antrenmanımız ciddiye alan bir teknik adamım. Çalışma alanında asla disiplinden taviz vermeyen bir karaktere sahibim. Yani o birlikteliği oluşturmaya başladık takım içinde hep beraber, destek ekibimizle beraber. Bu birlikteliği, kendi içimizdeki bu tip birlikteliği tüm şehre yaymak istiyoruz açıkçası. Ama bunun da yani nasıl olacağını bilen bir insanım. Seyirciyi heyecanlandıran bir oyun ortaya koymak zorundayız. Ne istediğini biliyorum çünkü ben de o taraftarın içinden çıkmış bir insanım. Yani onları heyecanlandıracak oyunu, heyecanlandıracak mücadeleyi biz ortaya koyacağız yani. Bu konuda bize inansınlar. Biz genç kardeşlerimizi de geliştireceğiz. O Bursaspor ruhunu sahada hep beraber görecekler. Şartlara gelince de çalışma şartlarımız gayet iyi. Yani baktığınızda işte buranın en iyi otelinde konaklıyoruz. En iyi sahalarında çalışıyoruz. Yeme, içme, konaklama konusunda bu keza Özlüce'de de öyleydi. Konforumuz üst seviyedeydi. Özlüce'de hiçbir geçmiş dönemlerde yaşanan sıkıntıların hiçbirisini bize yaşatmadılar. Ve bu konforu da tabii kimin sağladığını biliyoruz. Yani burada Sayın Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a özellikle çok teşekkür ediyorum. Yani bu konforu bizlere sağladılar. Bunu geliştirmek için de çaba gösteriyorlar. Dün itibariyle, dün yaptığımız röportajda da bilgim yoktu ama dün itibariyle e, oyuncu kadromuzun geçmiş dönemi alacaklarının tamamı ödenmiş oldu. Yani bu konuda e, başkanımız e, Sayın Alinur Aktaş başkanımız ve yönetim kurulumuza gerçekten çok büyük destekler veriyor. Yani e, kendisi elini taşın altına sokmasaydı bizim takımımız şu an ne durumda olurdu düşünmek bile istemiyorum açıkçası. Son geçmiş iki üç yılda hepimiz biliyoruz yani bu kulüpte neler konuşulduğunu, elektrik kesilmesinden tutun personel maaşlarının ödenmemesini, oyuncuların maaşlarının ödenmemesini, yani açıkçası bir kaos içinde geçti son yıllarımız. Kendilerine özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Yani elini taşın altına soktuğu için. Ama tabii ki e, belediye başkanımız da tek başına vereceği mücadelede yalnız kalmamalı. Şehrin tüm dinamiklerinin bir araya gelmesi lazım. Yani biz şampiyon olmadan önce yan, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedi yılında bir kampanya düzenlenmişti. Bu kampanyanın sonucu şampiyonluğa kadar etki etti. O dönem ama şehirde inanılmaz bir birliktelik ortaya çıkmıştı.
Hem sivil toplum örgütlerinde hem siyaset kanadında. İnşallah o birliktelik tekrar ortaya çıkar. Bu desteğe çünkü yani bizim için bir şeyler yapmaya çalışanların da ihtiyacı var. O birlikteliğe bizim de ihtiyacımız var. Biz kendi üzerimize düşen sahadaki işleri en iyi şekilde yerine getireceğiz. Yani harika bir yönetim kurulumuz var. Harika bir başkanımız var. Son yıllarda gelen en kaliteli başkan ve yönetim kurulu. Çok dürüst ve net insanlar. Harcanacak her kuruşun hesabını verecek şeffaflıkta bir insan başkanımız. O yüzden Bursaspor'u seven, desteğe hazır hisseden e, şehrin ileri gelenlerin gönlü lütfen rahat olsun. Sonuna kadar güvenebilirler. Nereye gideceği konusuyla ilgili hiçbir şüpheleri olmasın. Bunlar bizim kulübümüzün daha işte sıkıntılarının çözümü için ve takımın konforu için kullanılacak e, şeyler, maddi şeyler, konfor. Yani o yüzden teşekkürlerimi Sayın Alinur Aktaş'a bir kez daha iletiyorum. Desteklerinin devamını kendisinden bekliyoruz.
Hocam desteklerin devamını bekliyoruz demişken Ömer Furkan Banaz, Başkan Ömer Furkan Banaz devamlı transfer tahtasının açılmayacağını ve böyle bir gündemleri olmadığını söylüyordu ama e, işin içinde Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş girdiği zaman insanlar da acaba transfer tahtası açılır mı? Böyle bir kaynak yaratılır mı? Çünkü e, bu güç ellerinde aslında. Böyle bir beklentiniz var mı?
Bir de Filiz lisans konusunda gelişmeler olacaktı hocam. Onunla alakalı da bilgi verebilirsiniz.
Şimdi öncelikle Ömer Furkan Banaz Başkanımızın yaptığı açıklamalar çok net, kendisi kararlı, hiç böyle değişik mesajlar vermek isteyen bir insan değil yani futbol dünyasına. Devasa bir yükle karşı karşıyalar kendisi. Gece gündüz çok büyük bir mücadelenin içindeler. Bunun canlı şahidiyim ben. Çözülebilmesi kolay bir borç yüküyle karşı karşıya değiller. Kendisi de daha önce açıklamıştı zaten. Bir kökten çözüm peşindeler. Yani bunu öteleyerek işte yükün katlanarak devam etmesi, ertesi yıllara devrolması falan köklü, kökten bir çözüm değil. Biz baştan da konuştuğumuzda bana kendileri açık oldu. Net bir şekilde transfer tahtasının açılmayacağını biliyorduk. Kendi çocuklarımızla bu mücadelenin içinde olacağımızı da biliyorduk. Biz öyle geldik buraya. Yani kökten çözüm için çaba sarf ediyorlar mı? Tabii ki sarf ediyorlar. Çok ciddi bir çalışma içinde. Buna belediye başkanımız Alinur Aktaş beyefendi liderlik ediyor. Şehrin ileri gelenleriyle toplantı halindeler sürekli. Umarım bu konuda kökten çözümle ilgili bir başarıya ulaşırlarsa o zaman Bursaspor'umuzun önü çok açık olacak. Bundan sonra kendilerinden sonraki yönetimlere de bir konfor alanı sunmuş olacak. Biz burada kalıcı değiliz. Biz teknik direktörü olarak işte Ömer Furkan Başkan ve Yönetim Kurulu e, yönetimde bir sürekli kalacak diye bir şey yok. Önemli olan işte dediğim gibi dün takımla nasıl kısa, orta ve uzun vadeli plan yaptıysak kendileri de o planı yapıyorlar. Çok da kararlı bir şekilde çaba gösteriyorlar ama tek başlarına bunu başarabilmeleri mümkün değil.
Yeni bir kampanya söz konusu olur mu hocam? Yeni bir kampanya.
Onunla ilgili bir çalışma Yapılıyor mu açıkçası bilmiyorum. Ama yani o çok kolay bir şey değil. O enerjinin ortaya çıkması lazım şehirde. Yani e, gün gün inancı ve bence gün gün şehrimizin inancı yönetim kurulumuza, başkanımıza artarak devam ediyor. Onları daha iyi tanıdıkça bence böyle bir kampanya ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Filiz lisansları ile ilgili zannediyorum soru var.
Filiz lisansa engel e, yabancı oyuncuların son dönemlerde özellikle Eskişehirspor P T T Lig'deyken altyapısını aldığı yabancı dolaylı yabancı oyuncuları altı ay altyapıda oynatıp sonra profesyonel takımda kullandıktan sonra e, yabancı oyuncular buna dönük FIFA'dan ekstra bir madde koydurdular. Filiz lisans çıkarılmamasına dair alacaklarını tahsil edebilmek için. Onunla ilgili bir çalışma yapılabiliyor, yapılıyor şu an ama çok kolay değil tabii. Ona dönük sanırsam yedi sekiz tane dosya var. Filiz lisansı engel. Tabii ki başkanımız toplantı halinde, federasyonla da toplantı halinde. Onunla ilgili bir çözüm üretme gayreti içerisindeler. Yani en kısa sürede onu çözmek istiyoruz. Çünkü orası bizim madenimiz yani. Oradaki sürekli de aksamalara sebep vermememiz lazım. En önemli değerimiz altyapımız. Orası bizi yine değer katacak Bursaspor'a, takıma. O yüzden onunla ilgili sonuç alabilirler mi açıkçası çok net söyleyemiyorum. Kolay şeyler değil bunlar yani. Çünkü, çünkü yani bir tanesini iki tanesini çözdükten sonra hemen farklı ertesi gün veya o saat farklı bir dosyayla yine o kapatmayı yapabilirler mi? O bence ihtimal dahilinde.
Hocam bu arada sizi de sahalarda görmeye başladık son antrenmanlarda. Sizin formunuz nasıl?
Özlüyoruz biz de. Ben de yavaş yavaş gelişiyorum takımım gibi. İyi olacağım inşallah. Kolay gelsin.
Peki, çok teşekkürler hocam. Sağ olun. Evet sevgili Bursaspor'da bugün izleyenleri, Teknik Direktör Tahsin Tam'ı dinledik. Dün akşamki basın toplantısının ardından bu sabah da basın toplantısı düzenledi. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti Tahsin Hoca. Bursaspor'da çalışmalar devam ediyor. Yeşil beyaz takım hemen yanımızda. Gölge. Şu anda sahanın yüzde beşi, yüzde üçü gölge ve yüzde üçünde Bursaspor takımı da çalışmalarına devam ediyor. Ee, üçüncü güne geldik. Yarın Bursaspor Arabistan Premier Lig takımlarından Altari Tahi takımında e, hazırlık maçı yapacak. Bu karşılaşma Bursaspor YouTube kanalından yayınlanacak. Maçın saatiyle ilgili e, henüz bir gelişme yok ama sizlere bu konuyla ilgili bilgilendirme yapacağız. Yaklaşık kısa süre içerisinde maçın saatiyle ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Bursaspor daha sonra Aksaray, Aksaray, Aksaray Belediyespor'la bir hazırlık maçı yapacak. Diğer iki hazırlık maçının henüz takımları belli değil.
Bu arada her antrenman olduğu gibi bu antrenmanı da sportif direktör İsmail Ertekin takip ediyor. Bursaspor futbolcu da aldı. Yine su molası. Evet, maçın saati belli oldu. Yarın Bursaspor'un yapacağı hazırlık maçı saat on dokuzda başlayacak. Bursaspor'un Arabistan Premier Lig takımları Al Satir ile maçı saat on dokuzda. Şu an takımın ismi Alti, Alti.
Altı, altı. Hani böyle L T der gibi böyle abi, L T der gibi.
Alti, evet, ben e, pek Ara, Arapçam olmadığından dolayı Oktay Kara burada bana yardımcı oldu. Şu anda sıcaklı sular önümüzden geçti ve biz onlara ulaşamadık Oktay.
Kesinlikle abi. Ee, gerçekten Afyon'da bugün sabah saatlerinde sıcak bir havanın olduğunu sizlere aktaralım. Sıcak bir hava var e, Afyon'da. Şu an herhalde kampın en sıcak günü. Dün böyle sıcak değildi.
Evet, zaten üç gündür buradayız Oktay. Dediğim gibi kampın sıcak günü.
Evet.
Güneş olmasa sıkıntı yok. Ama güneş olduğu zaman sıkıntı.
Evet. Havada bulut da yok. Dün antrenmanı böyle bırakmamıştık. Bugün berrak bir hava var.
Evet, evet. Dün gök bile gürüldedi yani.
Ee, evet. Dün gök bile gürüldedi. Yani bakalım nasıl bir sistem olacak, nasıl bir ortam olacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Takım çalışmaya devam ediyor. Ee, teşekkürlerimizi
Şu anda su geldi. İşte yine Bartu Kösem sever farkını ortaya koydu. Suyu getirdi. Bunun da altını çizelim. Saati de verdi, kendisine teşekkür ediyoruz. on dokuzda tekrarlayalım. Yarın Bursaspor YouTube kanalından karşılaşmayı izleyebilirler. Bunun da altını çizelim. Biz maç öncesi, maç sonrası gelişmeleri, e, toplantıları, basın toplantısı detayları sizlere e, Bursaspor'da bugün ekranlarından yansıtacağız. Bizler de çok merak ediyoruz yarınki Bursaspor takımının futbolcuların performansını, saha dizilişinden oyun performansına, yani her noktasını takip edeceğiz. Gerçekten heyecanla yarınki karşılaşmayı bekliyoruz. Yarınki karşılaşma e, saat on dokuzda başlayacak. Yeriyle alakalı da e, herhalde bu sahalardan bir tane. Burada birçok saha var.
Ya Zafer Stadyumu olur abi.
sekiz.
Ee, geçtiğimiz sene e, orada Mariupol maçını orada e, oynamıştı Bursaspor hazırlık maçını.
Stadyum olabilir mi bilmiyorum. Evet, olabilir tabii.
E, ama şu karşıki sahalarda da e, oynandığını gördük ama ben ama ben e, bu tarz bir sahada oynanacağını düşünmüyorum ama oynanırsa da şu arka tarafta geçtiğimiz sezon antrenman yapılan e, sahalarda olur, tribünü olan e, bir sahada olacağını düşünüyorum.
Karşıki dağlarda gibi oldu. <laughs> Evet evet yakınlarda bir yerde.
Evet, şu anda e, yeşil beyazlı oyuncular an itibariyle çalışmalarını sürdürüyor. Bizler de Bursaspor'da bugün olarak Bütün gelişmeleri Afyon'da sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Teşekkürler Oktay. Senin de söylediğin gibi iyi bir kamp dönemi geçiriyor Bursaspor. Umarım saha içindeki performansına da yansır. Bursaspor Teknik Direktörü Tahsin Tam önemli açıklamalar yaptı. Dün de yapmıştı, bugün de yaptı. Ee, özellikle ben transfer tahtası neden sorduğumu da şöyle söyleyebilirim. Çünkü çok olumlu gelişmeler yaşanıyor baktığınızda. Futbolcuların tüm alacaklarının ödendiği bilgisini aldık. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın siyasi anlamda Bursaspor Kulübü'ne yardımda bulunduğunu ya da tam anlamıyla destek verdiğini de bildiğimiz için yani bu transfer tahtasının da kaldırabilecek bir kuvvete sahip olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani evet, baktığımızda herhangi bir başkan gelse dese ki kardeşim benim böyle bir durum yok. Şu anda Bursaspor Kulübü'nün herhangi bir başkan Büyükşehir Belediye Başkanı Aktaş bile birlikte e, bir çalışan gibi düşünebiliriz. Yani burada gerçekten büyük bir güç var Bursaspor'un arkasında ama o büyük gücü biz her defasında duyup da o büyük gücü hissedemezsek işte orada bir sıkıntı var. Ben büyük gücü, e, Bursaspor'un arkasındaki bu büyük gücü hissetmek istiyorum. Nasıl hissetmek istiyorum? Transfer tahtası açılarak hissetmek istiyorum. Evet, biz de biliyoruz tabii ki e, çok büyük bir borç yükü olduğunu, fazlasıyla dosya olduğunu vesaire gerçekten biliyoruz. Bundan da hiçbir sıkıntı yok ve yönetimin de çok iyi niyetli olduğunun da farkındayız. Ama Bursaspor transfer tahtasını eğer Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş her defasında desteğiyle ön plana çıkıyorsa bu transfer tahtasını da bir kalemde açabileceğine inanıyoruz Oktay.
Kesinlikle, kesinlikle ve dün de e, alacaklar ödenmiş. Bu da çok iyi bir haber. E, futbolcuların alacakları ödenmiş.
İşte olay bu zaten Oktay. Yani buna, bu desteği görebiliyoruz ama bu desteği ben tam anlamıyla hissetmek istiyorum.
Evet, evet, evet. Şu anda da teknik direktör Tahsin Tam Eren Güler'le ufak bir görüşme gerçekleştirdi. Benim de gözüm ona takıldı abi bir miktar. Ee, umarım transfer tahtası evet şu anda kesinlikle açılmayacak. Bu konuda hemfikiriz artık. Yani başkan öyle diyor, yöneticisi öyle diyor. Herkes transfer tahtasını Tahsin Tam teknik direktör biz bunu bilerek göreve geldik diyor. Ee, artık bekleme dönemindeyiz. Bu lige bu gençlerle başlayacağız abi. Bu çok açık ve net artık.
Artık yarın da göreceğiz Oktay. Şimdi güzel bir maç olacak inşallah. Biz de, ben merak ediyorum, çok merak ediyorum. Yani heyecanla bekliyorum.
Ki yarınki maçı durum, maçın durumuna göre atıyorum abi kadro çıktı. Tabii kötü bir senaryo, kötü bir senaryo çiziyorum.
Bütün futbolcular oynar. Ama yo
Kötü bir senaryo çiziyorum.
beş sıfır mağlup oldu.
beş sıfır mağlup olduk. Hala
Hiç bunda fark olmaz. Hazırlık maçında Bursaspor işte sen nostalji çok güzel yapıyorsun bu arada. İzleyenlerimiz zaten biliyordur, takipçilerimiz. Nostalji fotoğraflar paylaşıyorsun. E, maçların skoruna göre Oktay. Tamam, rakip Frankfurt da Bursaspor da Bursaspor ama. Hani Beluşisiyle Batacı hani var, hepsi var.
evet.
E dört sıfır yeniyorsun, geliyorsun Türkiye Ligi'nde birinci oluyorsun, ikinci oluyorsun Oktay. Yani o yüzden hazırlık maçlarında önemli olan o değil. Hazırlık maçında ben şimdi Tahsin Tam diyecek ki ben kardeşim Afyon maçında hangi topçu yönetimi önemli olan o.
Kesinlikle abi.
Onlara kötü bir skor çıkar mı çıkabilir. İyi bir, iyi bir skor çıkarsa da tam tersi düşünmeyeceksin. Şimdi sen gidip de Al yendi ne olacak?
beş sıfır yendim.
Ya, o tamam şamp- artık Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılırız biz değil mi?
E, çok mu iyi? Her şey güllük gülistanlık mı? Yok.
Gruplardan. Yani o yüzden olmaz.
Yok yok abi.
İki sonuçta da biz futbolculara Tahsin Tam gözünden bakmamız gerekiyor bence.
Bakalım biz neler yaşayacağız Oktay. Bursaspor'da bugün adresi olarak sizlere Bursaspor'daki son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Oktay Kara ile birlikte yine her akşam, bu arada bunu tekrarlayalım. E, saat yirmi birde yapacağız yayınımızı. E, saat yirmi birde Kampta Bugün programıyla birlikte olacağız. Akşam antrenmanında tekrar sizlere canlı yayınımızda sesleneceğiz. E, Bursaspor'da bugün nokta com'dan da Bursaspor'daki son gelişmeleri zaten an ve an takip edebilirsiniz. Ben Barış Yalım, Oktay Kara ile birlikte sizlere bu canlı yayını ulaştırdık. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.